Değil, çok açıdan problem çıkaracaktır.
Peki. Sayın Şenol, az önce söylüyordunuz olması gerekenler diye. Peki ne olması gerekiyordu? Yani şu noktadan sonra sürecin nasıl yönetilmesi gerekiyordu?
Önce şunu söyleyeyim, salgının en başına dönün. Salgının en başına döndüğümüzde ve biz o sokaklarda Çin'de düşen vakaları görmeye başladığımızda salgının başı zannettik. Oysa salgının başı değildi. Bunun bir geçmiş 2 ayı vardı ve bütün dünyaya yayılmıştı. Ve ondan sonra çok sıkı önlemler alıp ağır bedeller ödemeyi göze almayan ülkelerde sayısız ölüm oldu. Amerika 1 milyon ölüm. 1 milyon ölüm ne demek?
Evet.
Yani korkunç bir rakam. Amerika'da her 4 kişiden bir kişi yakınını kaybetti. Sizce bir daha eski normal diye bir tanım olabilir mi böyle bir ülkede? Sizce böyle bir ülkede bilim toplum nezdinde işlevini yerine getirmiş ve karşılığını bulmuş mudur? Üstelik sadece pandemiyi yaşlı yöneticiler ve politikacılar değiştirmiyor. Yani reflekslerini iyi kullanmayan, reflekslerini seçim kazanmaktan yana kullanan politikacılar değiştirmiyor. Pandemi de seçimlerimizi değiştirecek ve dünya belki de daha kötü bir noktaya gidecek, onu söyleyeyim. Çünkü 3 kişi bir araya gelemiyoruz. Yani pandemi arası vermeyen toplumlarda. Öncelikle her varyant ortaya çıktığında biz varyantın adını andığımızda çoktan yayılmış oluyor. Çünkü sınır ötesi geçiş kontrolü demek sınırları kapatmak demek değil. Çünkü biz Çin'de vakaları duyup dünyada sınırları kapattık ama bir işe yaradı mı? Yaramadı. O zaman sınır kapatma yönteminin üzerine bir çarpı koyduk. Sonra elimize ne geçti? Genotip çalışmaları, filogenetik çalışmalar geçti ve varyant radarları geçti. Bunu iyi kullanarak sınır girişlerini bu şekilde kontrol etmeliydik. Bütün ülkeler için bu geçerli. Bunu en iyi yapan ülke mesela Japonya, Danimarka gibi ülkeler. Buralarda çok az hasarla, sağlam binalarla kaldılar. Yani pandemide onlar da etkileniyor. Vaka sayısı çok ama binaları var hala. Şimdi pandemiyi fırtınaya benzetelim ve oradan sürdürelim. Ne yapacağız? Fırtınaya dayanıklı binalar yapacağız. Ne demek fırtınaya dayanıklı bina? Havalandırması olan, havalandırmanın öğretildiği ya da doğal olarak camları açılan binalarda toplanacağız. Nereler bunlar? Okullar, fabrikalar, hastaneler, iyi havalandırma sistemleri kuracağız. Başka ne öğrendik? Bu virüs yüz yüze geldiğimiz zaman eğer aşı bizi korumuyorsa birbirimize bulaştırıyoruz. Arada da maske yoksa. Bunu omikron için kızamık şiddetinde bir bulaşma olarak tanımladık. Yani arada maske olmasa ve aşı olmasa bir kişi 9-10 kişiye bulaştıracak. Hatta çok daha büyük bulaşma olayları var. O zaman ne yapacağız? Ya insanların Tam aşılı olması. Tam aşılı olmak ne demek? 3 kere spike proteinini görmüş olmak demek. Yani mRNA aşısının içindeki o proteini 3 kere görmüş olmak demek. 3 kere görmüş olduğunu kanıtlayacak ya da içeri alırken hadi zahmet olmasın, hadi bizi yormasın, PCR yapmayalım, hızlı test ile bulaştırıcı olmadığını göreceğiz. Başka ne yapacağız? Toplu taşımalarda hem havalandırmayı düzelteceğiz, hem toplu taşımayı devlet destekleyerek o kadar çok artıracağız ki seyreltilmiş olarak 100 kişilik otobüse 30 kişi alacağız. Başka ne yapacağız? İnsanlara bu salgının öngörülemeyen bir zamanda bizim güçlü bir bağışıklık, güçlü bağışıklığın COVID senaryosunda tek karşılığı var. Aşı ile bağışıklanma. Çünkü doğal bağışıklık şey değil, düzgün bir bağışıklık değil ve geçici bir bağışıklık. Bunu da öğrendik artık. Düzgün değil, yani spike proteinini görmüş olmak tanımını tam karşılamıyor. Aynı şey inaktif aşı bağışıklığı için de geçerli. Tam olarak spike proteinini göstermiyor size. Tüm proteinleri birden gösteriyor. Siz tanıyabilirsiniz, tanımayabilirsiniz.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu anlatacaksınız. Doğal bağışıklığın bu senaryoya bir katkısının olmadığını, bağışıklanmanın yaşamsal olduğunu ve regüle edeceksiniz, hakemlik yapacaksınız. İnsanlar ölür kalırken etik zeminde, biz TTB olarak da çıkardık bunu hukukçularımızla birlikte. Kapalı yerlere alınırken aşısız kişiler aşılı kişileri sağlık bakımından tehdit edeceği ortamlara girerken aşı kartının sorulmasına hiçbir sakınca yok. Bakın İtalya'da hafif dediğimiz omikron 50 yaş üstünü çok öldürmeye başladı. Ama İtalyanlar bunu önden tedbir alarak 50 yaş üstü aşıyı zorunlu yaptılar.
Hı hı.
Bitirdi bu işi dediğimiz Güney Afrika o kadar büyük bir pik ki bu. Yani bir havuz dolusu ceset düşünün. O havuzun boşaltılması, o ceset ne kadar çoksa onun boşaltılması o kadar zaman alır. Bir süre boşalmış gibi görünür ama tekrar boşaltmanız gerekir. Güney Afrika'da yani pik çok büyük olduğu için kuyruğu çok uzun bu omikron pikinin. O da yeni bir varyant. Yani mesela Delta ile el ele dolaşıyorlar. Bu da oldukça bereketli ve verimli bir aile. Omikron'un şimdiden 5 tane çocuğu var, varyant diyemediğimiz. Delta ile omikron bir birleşme yaşarsa ne yapacağız? Yeni bir aşıya muhtacız.
Peki.
Ama bu taraftan yani bilim tarafından olumlu şeyler gelecek ama bunları güzel anlatabilmeniz, Covid'le yaşama stratejisi diyorum ben ona. Her ülke bu yılı 2022 kışını aşılama oranları, hedefleri, havalandırması dahil Covid'le nasıl yaşayacağına dair bir stratejik planı çıkarmış olmalı. Ama dün bize ilk defa bir stratejik plan sunuldu. O da salgını yok varsayacağım. Başlığı bu.
Evet. Peki Sayın Ceyhan, son olarak şunu da sormak istiyorum. Turkovac aşısına da çok vurgu yaptı her paylaşımda, açıklamasında Sayın Sağlık Bakanı. Şunu sormak istiyorum. Turkovac bir aşı mı yoksa bir aşı adayı mı?
Şimdi <clears throat> bir defa bir aşının nasıl geliştirileceğine biz karar vermiyoruz. Bunun uluslararası kuralları var ve siz de buna uymak zorundasınız. Uymazsanız kendi ülkenizde bir şeyler yaparsınız ama bu da çok tartışılır olur. Uluslararası camiada da zor durumda kalırsınız. Uyguladığınız kişiler açısından da sıkıntılar doğar. Onun için mecburen bu tanımlanmış olaylar, artık halk da bunları öğrendi. İşte hayvan çalışmaları, faz 1, 2, 3, 4 çalışmaları diye bu sıralamaları öğrendi. Ve bunun için mutlaka bir önce pandemi ortamında acil kullanım onayı alacaksınız. Sonra uzun süre kullanım gerekirse de ruhsat alacaksınız. Şimdi bunları karşılamak için ne şartlar gerektiği de belli. Bir defa burada en kritik nokta şu. Bir faz 3 çalışmasını diğerlerinden ayırmak lazım. Faz 1-2 çalışmalarında birinde daha çok yan etkilere bakılır. İkincisinde yan etkilerle beraber bir miktar işte etkilere bakılır ama esas aşının etkinliğini gösteren faz 3 çalışmalardır. Ve bu çalışmaları da incelerken ben yıllarca ruhsat komisyonlarında çalıştım. Önce kaç kişi üzerinde yapılmış bu çalışma diye bakarız. Yani eğer beklediğimiz sayıda, ki biz buna bilimde, istatistikte örneklem büyüklüğü diyoruz. Eğer bu sayıda değilse o çalışmayı hiç dikkate bile almamak gerekir. Neden? Çünkü o sayıyı bulamadığınız zaman varacağınız sonucun yanılma payı çok yüksek. Bu da bütün dünyada uygulansın işte iddiasıyla çıkmış bir aşıda, hatta Türkiye isterseniz sadece Türkiye'de uygulansın diye çıksın, minimum 30 bindir. İdeali 40 bindir ama 30 binin altındaki veriler kesinlikle güvenli değildir. Neye yol açar? 30 binin altındaki bir çalışmayla ki Türkiye'deki işte faz 3 çalışması 1180 civarında vakayla açıklandı. Bu neye yol açar? Tıpta biz buna Pollyanna fenomeni diyoruz. Yani bazen ben bu terimi kullandığım zaman ne demek istiyorsun, polyannacılık mı oynuyoruz falan diyorlar. Hayır, bu kabul edilen, istatistikte yeri olan bir terimdir. Şu demektir, aslında siz etkisiz olan bir ilacı yeteri kadar ya da aşıyı yeteri kadar vaka üzerinde test etmediğiniz için etkisiz olan bir aşı ya da ilaç size etkili görünür.
O yüzden de mutlaka bunları sağlamış olması gerekirdi. Fakat maalesef açıklanan faz 3 çalışma verileri son derece yetersiz. Dolayısıyla bu çalışmayı benim, Esin Hoca'nın ya da bu işe bilimsel gözle bakan başka bir bilim insanının ya da başka bir ülkenin, Dünya Sağlık Örgütü'nün kabul edip bu aşıya uygulanabilir raporu vermesi mümkün değil.
Peki.
Dikkat ederseniz zaten bu şekilde bir başvuru da sayılar yeterli olmadığı için yapılmadı. Yani henüz ne Dünya Sağlık Örgütü'ne ne CDC, CDC gibi ruhsata karar veren kurumlara herhangi bir başvuru yapılmadı. Sadece Türkiye'de böyle bir onay verildi. Dolayısıyla hiçbirimiz bir bilim adamı olarak bu Türkiye'nin malıdır diye buna kullanılabilir deyip o insanların vebalini alamayız.
Peki. Son 3 dakikamız, onun için Sayın Şenol size de son sorum şu olsun. Madem Sağlık Bakanı'nın açıklamalarıyla başladık, öyle bitirelim. Pandemi sonuçta tüm dünyayı ilgilendiren bir salgın, adı üstünde. Dolayısıyla bir ülkenin aldığı önlemler bir başka ülkeyi de ilgilendiriyor. Pandeminin sona ermesi ya da sonucunun sonlanmasının uzaması açısından. Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Akdağ'ın açıklamalarına baktığınızda Dünya Sağlık Örgütü nasıl bir tepki verebilir? Çünkü salgın bitmiş gibi bir hava yaratıyor bu açıklama. Ya da verir mi tepki?
Şimdi Dünya Sağlık Örgütü bu salgın sürecinde bütün eleştirilere rağmen en adanmış ve en istikrarlı biçimde salgınla ilgili belirleyici cümleler söyleyen kurum. Onun için kurumu dışında tutmak isterim ama bölge temsilcisi bir kişi var. Gelip bakanlıkta bir briefing alıp Türkiye en iyisini yapıyor deyip giden, yani 1 milyon kişinin bir günde salgına eklendiği bir ülkede, sayısız sağlık çalışanının öldüğü ve meslek hastalığı sayılmadığı bir ülkede gelip böyle el sıkışıp benim en iyi dostum deyip giden, herhalde kebap da seviyor kendisi, bir kişi var. Yani ben onunla ilgili hatta sosyal medya paylaşımı da yaptım, kendisi de gördü. Bu doğru oluyor mu diye. Sonuç olarak önemsemiyorlar diyelim, önemsemiyorlar. Türkiye'nin bu geçiş noktasında işte Delta'nın, Delta Plus'ın ilk bildirilen transit yolcuları notları bağlamındaki şeyini, o nabzı tutamıyorlar. Biraz bilimin de yıprandığı ve yaşlandığı bir döneme denk gelen, zaten şöyle düşünün, bir afet, bu doğal afet değil aslında. Bu afetin ortaya çıkma koşullarını biz çıkardık. Yani biz dere yatağına ev yaptık, sel de bizi Vuruyor. Yani dünyanın başına gelen şey bu.
Peki.
Şimdi o dere yatağına ev yapanlardan da medet ummaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bireylerin, ben bugünlerde bana çok fazla Covid pozitifin bildirimi geliyor. Ortalıkta Covid çok, siz de ortalığa çok çıkıyorsunuz diyorum. Bu cümleyi sarf ederken de üzüntü duyuyorum. Ortalığa çıkmamaktan da çok sıkıldık doğrusunu isterseniz ama anahtar nokta şu anda bu. Ortalıkta çok fazla çıktığımızda riskimiz çok yüksek.
Çok yüksek.
Ve 2 doz aşı bizi Delta'dan koruyordu. 2 doz aşı bizi omikronla hastalanmaktan korumuyor. 3 doz aşı bizi omikronla infekte olmaktan korumuyor. Yani ben kendimi geçen kıştan daha kötü hissediyorum maalesef.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Sayın Şenol, Sayın Ceyhan, yayınımıza katıldığınız değerlendirmeleriniz için.
İyi yayınlar, sağ olun.
İyi günler, hoşça kalın, sağ olun.